Onları da yapmak zorundayım. Yani cesaretim varsa. Oradan güneş geliyor. Özür dilerim. Ayna da kaydı be. Neye koyuyorum diye sorarsanız buraya koyuyorum. Şuraya. Şöyle olsun. Ay bismillah. Şöyle sizin için kayarım. Sıkıntı yok. O zaman çekiyorum. Bakın karıştırıyorum. Şarkı yaz ve söyle. Tamam. O zaman yazıyorum. Hemen geliyorum. Bu o zaman böyle bir şey geldi ya. Bu seriye uygun bir tane şarkı yapacağım. Evet geldim arkadaşlar. Şarkıyı çekmeceme koydum. Burada şarkım. <clears throat> Kısa çünkü seri bir şarkı olduğu için, serinin bir şarkısı olduğu için kısa yaptım. <clears throat> Bekle. Yeni şeyler de ekleyeyim. Hadi o zaman başlıyoruz. <clears throat> Sesim çok çirkin biliyorum. Sonuçta böyle güzel bir şeylerim yok. Tabletimle video çekiyorum. Bunu da kendi... Aa, oyun çekiyorum sanki. Kendi çapımca paylaşıyorum. Ünlü olmaya çalışıyorum. Yani YouTuber olmaya çalışıyorum. Ünlü değil de. <clears throat> Hadi o zaman başlayalım. Dövüş, eğlence, her tarafta tehlike. Hadi yiyorsa bunu da yap be. Yeni seri cesaretin varsa yap ke. Böyle bir şey. <laughs> Şurayı daha şimdi yazdım. Yeni seri cesaretin varsa yap be ke. Gel burada soyun. Gel gel gel.
Hayır.
Yani hoşuma gitti şarkı. Dövüş, eğlence, her tarafta tehlike. Hadi gel yiyorsa, hadi yiyorsa, hadi gel değil. Dövüş, eğlence, her tarafta tehlike. Yiyorsa bunu da yap. Yeni seri cesaretin varsa yap ke. Böyle bir şarkı yaptım, bakabilirsiniz.
Tamam. Bunu görevi yaptım. O yüzden böyle koyuyorum. Ben gel benim yerime seç. Gel. Elini uzat sadece. Gel.
Uzatıyorum. Hayır.
Gelsene. Üstün başın gözükmeyecek. Böyle yapıyor. Bu benim.
Hayır, o benim abla.
Böyle yapıyor.
O benim abla.
Seçelim. Hayır, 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 hayır. Kaktüs elle. Kaktüs elle ne?
Acımıyor ki abla. Ben 10 defa ellemiştim.
Sus.
Hiç acıtmıyor.
Kaktüsüm burada.
Hatta bastırmıştım. Hiç acımıyor.
Yala deseydi ölürdüm. <laughs> Şöyle göstereyim size de. Kaktüsü elle. Ay ben bunu nasıl yapacağım? Keseyim.
Hayır abla. Öyle yapacaksın.
Elliyorum.
Hiç acıtmıyor ki zaten.
Şöyle bakın. Elledim arkadaşlar. En çok burası gözüküyor. Orası neresiymiş? Şurası. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi?
Bana yapayım mı?
Hayır.
Bana hiç acıtmaz.
Yaptım, dokundum. <clears throat> Bütün görevleri böyle sırasıyla mı yapacağım?
Diğerini ben seçebilir miyim?
Tamam, seç benim için. Ben bunu kendim yaptım arkadaşlar. Seç hadi bir tane. Bunun altına yorum yapacağım. Bir tane dedim. Yani bir tanemiş. Bunun altına yorum yapacaksınız. Ben de sizin adınızı yazarak bu görevleri yapacağım. Yani göstereceğim videoda da. Bir şey yala en sevdiğin şeyi. Ben Biblo'ları çok seviyorum. Orada bir tane daha büyüğü var. Yani masam Biblo ile kaplı. Değil mi? Bak bak burada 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 burada. Şimdi.
Hamur adamlar bile var. Salça. Küstüm sana.
Yaladım. Bayram, bunu da ben senin için seçiyorum.
Hayır ya. Kötü bir şey çıktı kesin.
Aha!
Ne?
<laughs> Ama bunu yapmak zorundasın.
Ne?
Gel yüzünü göster. Bunu yapmak zorunda. Videoda var bak. Videoda var. En sevdiğin oyuncağı kardeşine ver.
Ben senin kardeşin değilim ki. Hadi bak.
Kardeşimsin. Ne alaka, kardeşim o beni.
Sen vereceksin.
Ver bakalım.
Sen bana vereceksin.
Ver!
Ben senin kardeşinim. Sen vereceksin.
Bayram, beni sinirlendirme.
Hepsini istiyorum.
Bayram sen bana... Bayram küstüm ya, bana ne? Bir daha videomda çıkmayacaksın.
Ya tamam, veriyorum. En sevdiğim oyuncağımı.
Evet.
En sevdiğim oyuncak.
Ama bak yemin edeceksin en sevdiğim oyuncağım o diye.
Yemin ederim. Ben bunu da Aydırmanlık oynuyordum böyle.
Ver. Ver.
Hayır.
Ver bak, onu versene, bir videoda göstereceğim onu. Benim almayacak. Benim almayacak bak. Benim almayacak bak. Bisiklet arkası.
Böyle Aydırmancılık oynuyor.
Bununla devam etmek istiyorum arkadaşlar.
Hayır ya, o benim.
Bırak. Bayram, videomda asla seni çıkartmam. Şimdi bunu sen
Şaka şaka, o değil.
benim için seç. Benim için seç.
Tamam.
İki tane var içinde.
Dur ben okuyacağım.
Okumayı yazmayı bilmiyorum ki. Ver. Ver.
Adı Koparttın. Kalemlerini.
Kalemlerini çöpe at. En az 3 tane.
Hayır, 3 tane dememiştik.
Bakın 3 tane diyor arkadaşlar.
1500 tane demiştik.
O kadar kelime bulursam böyle bana da haber verirsin, tamam mı?
Burada, orada, sonra burada.
Şunu atacağım. Bunu atacağım. Hayır, şaka yapıyorum. Bunu atacağım. Bir de yeşil atmak istiyorum. Bunları arkadaşlar hemen nasıl seçtin diyebilirsiniz. Onu da ben senin için seçeceğim. Bırak. Beni seviyorsan bırak.
Yırtıyorsun sürekli.
Oha! Bana çok kötü geldi. En kötüsü bu.
Ne?
Çöpümü alayım şimdi buradan. Niye bunları itiraz etmeden seçtim? Çünkü ben bunlardan 2 tane aldım. Yani bunda kahverengi var burada ya. Kahverengi bir tane daha var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu atıyorum.
Attım.
Ya çok yazık.
Çok yazık olmadı bence. Kalem espriydi. Bana da çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar.
En sevdiğim oyuncağı geri vereceğim. Allah Allah.
Kirli suyu iç, tuvalet suyu.
Ben?
<laughs> Bakabilirsiniz. <laughs>
Bana mı?
Evet.
Hayır, ben senin için seçmiştim.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi bakayım. Hayır, hayır, hayır.
Hayır Bayram dur bir bak, kalemlerini bana, kalemlerini at dedi. O benim içindi. Bu da senin için.
Hayır, o benim içimdi.
Tamam o zaman at kalemlerini.
Hayır, hayır, o senin.
At kalemlerini, hayır.
Hayır, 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 hayır.
O zaman tuvalet suyu içersin. Ya kalemlerini atacaksın ya da tuvalet suyu içeceksin. Ya atma ya da atma, bana ver kalemlerini.
Atmayacağım, sana vereceğim.
Tamam ver.
Ama bak, hiç harcamak yok. Zaten hiç kalemim yok ki. Bir tane bile kalemim yok.
Tükenmez istiyorum.
Tükenmez yok ki benim.
O zaman şunu istiyorum arkadaşlar.
Şu.
Biraz eğlenceli oldu. Bunu istiyorum. Bu zaten benim.
Hayır ya annem.
Bu zaten benim.
Tamam.
Tamam benim artık yine. Tamam yeter bu kadar.
Bir de şunu vereyim.
3 tane yeter. 3 tane.
Bir de bunu al.
3 tane yeter. Benim olan şeyleri al bunu ye, al diyor ya. Bir de bunu istiyorum bu kadar.
Hayır. Ya hayır ya. Dayım bana almıştı onu ya.
Al ya.
O benim en sevdiğim.
Tamam şimdi tuvalete gidiyoruz arkadaşlar.
Ellemiyorsun bile. Senin için.
Bardak ver. Odan.
Şunu kullan.
Bunu kullanamayız.
Ama bunlar benim zannediyorum. Dur ben doldurup geliyorum.
Hayır. Hayır ya ben tuvalete tutacağım kamerayı. Tamam temiz arkadaşlar. Çok. Bir de parantez içinde tuvalet suyu. Evet arkadaşlar. Ağzına kadar doldurmuş suyu ben israflı davranacağım kendime. Bakın ağzına kadar doldurmuş ya. Ben doldurayım bu suyu. Tamam. Az bir şey doldurdum. Yarısını döktüm. Bu an en kötü an olabilir.
Allah. O zaten benim en sevdiğim değil ki.
Bu artık benim barım. İstediğim oyuncağı alabilirim. Bu artık benim.
Hayır, en sevdiğim değil o.
Evet arkadaşlar. Tanınmamak istiyorum artık. Tuvalet suyu ne?
O zaman öyle nasıl içeceksin?
Bakar mısınız arkadaşlar ya?
Görüyor musunuz bilmiyorum ama içince göreceksiniz bence. Bırak bırak benden bak. Bir daha senle bundan sonra gülmeme challenge yapacaktım.
Ama ya. Ha tamam.
Çünkü sürekli dil çıkartıyorum, bilmiyorum nedenini.
Allah hadi mecbursun.
O kadar da kötü değil aslında. Bakın.
Ya bardağım gitti. Gitti güzel bardağım gitti.
O kadar güzel değil yani arkadaşlar. İçmenizi tavsiye etmiyorum. Anca sular kesilmişse içebilirsiniz. Tavsiye. <laughs> Yani
Aa Allah bunu yeni ne değişmiş?
yine de bir yudum böyle içtim. Aa evet, o renk değiştiriyor.
Roketli olan da değiştiriyor.
Kağıt şarkılarım da ıslandı. Yani çok kötüydü. Diğer şarkı diğer şarkıya kaldı. O da genel olarak bir şarkı yaptım, onu da arkadaşlar izleyip dinleyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna.
Basmayın.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Basmayın.
Basın arkadaşlar.
10.000 like istiyoruz.
10.000 like çok fazla.
Hedefimiz 1000 like.
Hedefimiz 1000 like. Dediğim gibi ben saçlarımı çok seviyorum. 10.000 abone olursa saçlarımı kestireceğim. 10.000 abone olana kadar ben yaşlanırım. Bir bakalım. Aa zaten saçlarım dökülmüştü. Yes falan <laughs> yaparım. Efendim anne. Evet. Fanta. Evet öyleyim. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer şarkımı da söyleyeceğim. <clears throat> Bu da genel olarak videomuz. Yani katılın falan diye. <clears throat> Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eğleneceğiz, tozacağız, eğleneceğiz, tozacağız. Resim, sohbet, her şey olacak. Sesim çok kötü biliyorum. Artık idare edeceğiz. <laughs> Böyle bir şey yaptım.
Daha da fazla şarkı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi o zaman geçelim. Yani geçelim derken videoyu bitirelim demek istedim. Geçelim ne? Size kötü örnek olmak istemiyorum arkadaşlar. Tuvalet suyu içtiğim. Evet doğru. Tadı inanılmaz kötü. Yani midem bulandığı için tükürdüm. Yani ben genellikle tükürmem. En nefret ettiğim şey ama. Ben bardağı içi bile pis ya. Ben bunu nasıl içeceğim? İçmem arkadaşlar. Hadi o zaman. Bye bye. Daha çok bu videonun serisi gelecek arkadaşlar. Kardeşimin de YouTube kanalı var. Havva Barkaş. Yani yaşı küçük olduğu için.
Benim adım Bayram ama.
Yaşı küçük olduğu için öyle. Annemin adı var.
Benim adım Bayram.
Videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
Bayram.
Bir de bu kalbin yazısı de unutmayın.
Ben Bayram.
Bye bye.